Hello. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogda tek başımayım. Çünkü neden? Çok güzel, hayırlı bir iş için bu vlogu başlattım arkadaşlar. 21 Mayıs Safter'in doğum günü ve ona çok güzel bir sürpriz hazırlıyoruz. Sürprizin gidişatından sizlere bahsedeceğim. Mekan ayarlamaya gideceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım. Safter var diye çok fazla vlog çekemeyebilirim. O yüzden sadece gidişatı anlatmam yeterli. Parasal anlamda bir şey sormak isterseniz yapılan şeylerde onları özel olarak sormanız yeterli. Çünkü onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü Safter bunları izleyecek sonra. Seni çok seviyorum şimdiden. Happy birthday Vincent. Evet gençler, iş bitti şu anda. Mekan kiralamaya gidiyorum, ayarlamaya gidiyorum. Depozito şusu busunu vereceğim. Oradan eve geçeceğim Safter'in yanına. Sizi seviyorum, bay bay. Herkese günaydın. Arkadaşlar, dün söylediğim gibi gidip mekan ayarladım. İnanılmaz yani, çok yüksek binalı bir yerde havuz başında bir parti hazırlıyorum. Aynı zamanda bir mekan daha ayarladım. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine African Club. Gideceğiz 2-3 gibi orada, inşallah sarhoş olmazsak orada partileyeceğiz. Safter'in bunlardan haberi yok bu arada. Neyse, bugün sizinle nereye gidiyorum? Bir araba kiralayacağım arkadaşlar. Arabayı söylemeyeceğim. O gün görün. Gideceğim, arabayı kiralayacağım ve yarın sizlerle ne yapacağız? Hediye almaya gideceğiz. Hediye, neyse onu da söylemiyorum. O daha sürpriz olsun. Onu da videoda izleyin. Şimdilik bu şekilde planlarım. Şu an iş yerindeyim. Size biraz iş yerini gezdireyim. Daha sonra araba ayarlamak için yola koyulalım. Bay bay. Hello. Şu anda Safter yukarıda. Ben ona araba ayarlamaya gidiyorum. Onu bir şekilde ekmem gerekiyor. Ay çok sıcak, inanılmaz metrodayım. Arabayı ayarlayacağım ama size göstermeyeceğim. Arabayı gününde görün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz oradan. Gençler. Herkese selam arkadaşlar. Bugün gittim, araba kiraladım. Delirtti beni adam. Gerçekten bir.
Bir saat bekledi. Attığı konum farklı yerde. Sonra başka bir konum attı. Parada anlaşamadık. Sonra ayarladık. Arabanın rengini bulamadık. Arkadaşlarla tartıştık. Ay ne olsun ne olmasın diye. Ve sonunda hallettim.
Ve Safter de bir şekilde anladığı gibi, yani bence anladı ama neyse ne olduğunu bilmiyorum.
Bir şey olduğunu bilmiyor. Neyse. Herkese günaydın.
Good morning aşko.
Bugün Safter'le açmak istedim vlogumu.
الأبواب تغلق.
Çünkü dedi ki ben var mıyım vlogda? Ben dedim ki yoksun. O da üzüldü.
Hayır, üzülmedim. Şu an bir sürü çekik gözlü ve kara tenli insan bize bakıyor.
Evet, herkes bize bakıyor. Çünkü onlar bizi görebiliyor. Neyse, bugün Safter'le açmak istedim. Dün söylediği bir şey yapmaya geleceğim bugün. Çok heyecanlıyım.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي.
Herkese selam gençler. Şu anda işten çıktım. Safter'i de ektim. Mall of Emirates var burada. Oraya gideceğim ve orada Safter'in hediyesini alacağım. Hem de size orayı gezdireceğim. Hadi gidelim. Ay biraz önce metro inerken ben gidiyorum dedim. Böyle heyecanlan nereye falan dedi. Ve sonra işim var dedim. O da dedi ki ha anladım, okey dedi. Her şeyi anlamak zorunda mı bu çocuk ya? Nefret ediyorum ondan ya. Evet gençler, geldim hediyeyi almaya. Çok heyecanlıyım. Size paketini göstermeyeceğim çünkü onunla beraber görmenizi istiyorum ve heyecanlanmanızı istiyorum. İnşallah siz de seversiniz. Görüşürüz orada. Ay geldim, alacağım bir ton sorum yok. Onu istediler, bunu istediler, parayı istediler benden ekstra ekstra. Şu an çok üzüldüm ama neyse hallettik. Şu an alıyorum. Ama göstermeyeceğim. Okay, thank you. <laughs> Bye bye. Ay aldım. Ay neler yaşadım ya. Ay ekstra benden para istediler falan. Ay neyse hallettim. İnşallah mutlu olacak. <laughs> Ay şöyle göstereyim. Ay çok mutluyum. Peki İngilizcemin bir yere kadar yetmesi ve daha sonra orada bir Türk bulmam ve bana yardım etmesi. Ya inanılmaz ya. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu an eve girmekteyim. Ölüyorum. Duş alacağım, biraz dinleneceğim. Akşam 10'da araba bizi almaya gelecek ve mekana gideceğiz. Hediyelerimizi nerede vereceğiz bilmiyorum. İnşallah bu gece güzel olur. Allah'ım dua edin. Ay çok heyecanlıyım. Nasıl oldum? İnanılmaz heyecanlıyım. Toplanıyoruz. Aşağıda görüşürüz.
Happy birthday, happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
to you.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Ne düşünüyorsun anlat.
<laughs> Düşünemiyorum ki. Abi limuzin tuttunuz, sen tuttun değil mi?
Hepimiz birlikte.
Bir de üstüne pembesini buldun. <laughs> Şu an herkes bizi izliyor.
Evet gerçekten. Hadi gidelim.
Ben hala şoktayım. Hadi gel.
Böyle bir başlangıç yaptık. Devamı diğer mekanda. Hediyeler diğer mekanda. Şimdilik görüşmek üzere.